Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün uzun bir zaman sonra tekrardan Minecraft oynuyoruz.
And spend the time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Arkadaşlar bu arada yeni kostümümü beğendiniz mi? Yani e, kafam bembeyaz, farkındayım ve üstümde kapkaranlık siyah. Gerçekten siyah çok sevdiğim için bu arada. Ve pelerinim de görmüş olduğunuz gibi kırmızı, kırmızı da gerçekten bayağı fazla severim. Evet, güzel olmuş mu yoksa kötü mü olmuş, bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer kötü olduysa değiştirebiliriz, sorun yok. Sakin olun. <laughs> Arkadaşlar bugün Hypixel'deyiz ve hızlı yapı kapışmaları oynayacağız arkadaşlar. Bu seriyi, bu oyunu bilenler var mı pek emin değilim. Hızlı yapı kapışmalarında bir tane konu belirleniyor arkadaşlar ve o konu hakkında beş dakika içinde bir yapı yapmaya çalışıyoruz. En sonunda beş dakika süremiz bittikten sonra herkes oyluyor ve en güzel oyu alan kazanıyor. Evet, hadi başlayalım. Evet, lobinin dolmasını bekliyorum. Çabuk gelin, çabuk gelin, hadi oğlum ya. Ve başlıyor. Abi heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım. Şimdi bir tane tema seçeceğiz arkadaşlar. Turuncu koyun, okçu, olta, tekne. Tekne. Bak tekneyi güzel yaparım şimdi. Allah ver. Aklımda mükemmel bir fikir var şu anda, mükemmel bir tekne yapabilirim yani. Şu an aklıma mükemmel o fikir geldi. Hadi bakalım, tekne mi seçiliyor ve <laughs> tekne seçiliyor, tamam. Te Temamız tekne arkadaşlar şimdi. Şimdi hemen biyomumuzu bir deniz yapalım arkadaşlar, tamam mı? Ve yağmur yağsın, çok güzel. Şimdi yeri ben suyla kaplayacağım. Fakat e, bunun bir tane kısa yolu vardı da şu anda onu unuttum ya. Tamam, o zaman bütün yeri kaplamamıza gerek yok arkadaşlar. Şu kadarlık bir yer kaplasak yeterli olur diye tahmin ediyorum. Yani umarım öyle tam yeterli olur. Yani yeterli olmazsa vallahi bittik biz. Şu anda boşa süre kaybediyorum fark ettiyseniz. Bunun bir kısa yolu vardı fakat kısa yolunu unuttum. Muhtemelen yorumlarda onu da bilen vardır. Onu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yağmur yağıyor. Tamam, güzel. Her şey çok güzel. dört dakikamız kaldı ve hala hiçbir şey yapmadığımı farkındayım. Sakinliğinizi korumanızda fayda var. Ben mükemmel bir tekne yapacağım. Şimdi bir saniye. Şurayı bir bitir kardeşim benim. Tamam mı? Bitirdin mi? Bitirdin. Şimdi şuradan bana bir tane su ver, tamam mı? Acele etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir geç kaldık. Hemen şöyle her yeri bir suyla kaplayalım. Tamam. Su işimizi hallettik. Şimdi şöyle üstümüzü bir boşaltalım şimdi. Tahtalara başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane şundan alıyorum. Tamam mı? Tahta. Sonra basamak alıyorum bir de basamak. Şu iki şeyle mükemmel şeyler yapabilirim. Siyah şeylerden alıyorum. Tamam, koyu meşe şeyleri. Bir tane daha koyu meşe şeylerini de alıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar mükemmel bir tane tekne yapmanın mükemmel yolları. Şimdi harika bir tekne yapacağız arkadaşlar, tamam mı? Teknemiz küçük bir tekne olacak, tamam mı? Farkındayım küçük olacağının. Ama küçük tekneler zaten hızlı gider. O yüzden küçük teknenin avantajını kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Mükemmel tatlı bir tekne yapmamız lazım. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben ne anlarım tekne yapmaktan? Şu an fark ettim bunu ya. <laughs> Biz niye tekne yapıyoruz şu anda? Abi üç dakika kaldı ve hiçbir şey yapmadım. Allah aşkına bir saniye. Şimdi birazcık acele etmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi tamam mı? Şimdi şu altına bir şöyle tahtaları koyuyorum, tamam mı? Bunun zemini kapalı olması lazım doğal olarak.
Kanka bir saniye, tamam mı? Harika. Şuraları da şöyle, Allah bir dakika, bunlara bunlar da eklenmiyor mu? Ekleniyor, tamam. Şunları da şunlardan ekleyelim. Tamam mı? Bu da tamam. Buralar da güzel. Ee, şu an ne lazım? Valla tekne fena olmadı la. Yani değişik bir tekne oldu ama yani berbat olmadı. Şimdi şuraya iki tane merdiven koyalım arkadaşlar. Hani oturma anlamında, demem mi? Hani buraya gelip böyle oturacaksınız. Oltayla burada şey falan tutacaksınız. Mükemmel olur böyle. Şimdi buraya bir tane köylü koyabiliyor muyuz? Ben buraya bir tane köylü koymak istiyorum. Oğlum buraya değil ya. Bunu yok edemiyoruz mu? Kanka yanlış yere koydum. Sen bir git git. Ya bir git ya. Allah'ım ya. Tamam. Ve şimdi şuraya bir tane arkadaşlar. Ee, bir tane geldim şundan koy. La bu kafa la be, bu da değil. Allah kahretmesin arkadaşlar. iki dakikamız kaldı ve hala hiçbir şey yapmadık, tamam. Şimdi bir tane bundan koyduk. Gayet güzel. Ee, bunun yanına bir tane olta falan koymamız lazım ki bu hani balık, anladınız mı? Yani böyle balık olta tutuyor falan. Oltayla balık tutuyor falan. Abi ya çok kötü oldu ya. Durun arkadaşlar, durun, aklıma bir fikir geldi. Şimdi bir tane çit ver bana, tamam mı? Şimdi tekne yapıyoruz ya. Bu teknenin şeyi eksik kaldı arkadaşlar. Neydi bunun adı? Bayrak mı denir la? Galiba bayrak denir. Bir dakika, e, neydi? E, adını unuttum. Bir tane şey koyacağım ben buraya. Abi tablo mu la? Tablo da değil. Arkadaşlar bir şey vardı, ben unuttum, böyle bayrak gibi duruyordu ya. Ondan koymak istiyorum, şu anda koyamam ki, adını unuttum çünkü. Bir dakika lan, belki şurada vardır arkadaşlar. Bir saniye. Heh, banner banner, evet buldum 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 buldum. Tamam, şundan istiyorum, şundan istiyorum, şundan istiyorum, şundan istiyorum, şundan. Oğlum versene, niye vermiyorsun? Arkadaşlar niye vermiyor? Ha verdi verdi verdi, tamam. Şimdi bunlardan koyuyoruz, tamam, bak işte güzel oldu. Şimdi fena olmadı. Şimdi fena olmadı. Bu bizim şeyimiz arkadaşlar. Ne denir buna? Ee, yelkenler. Yelkenler fora deriz ya. O yelkenler de. Şimdi buraya bir tane teknenin motorunu ekleyelim arkadaşlar. Şöyle motor anlamında. Ya motorunu da ekledik. Şimdi şöyle her yeri bir tekrardan suya bulayalım, tamam mı? Şöyle hani göl göl ya burası arkadaşlar. Şöyle bir tane göl şeyi verelim. Göl şekli verelim. Bence muhteşem oldu. otuz saniyemiz kaldı ve e, inanılmaz iyi teknemiz hazır arkadaşlar. Hatta durun bir dakika. Şuraları da şöyle suyla kaplayalım ya. Burası kötü durdu böyle. Tamam, buraları da kaplıyoruz. Allah kahretmesin lan, dur dur dur. Bunları yok etmemiz lazım. Bir saniye bir saniye bir saniye. on beş saniye kaldı. on beş saniye kaldı. Şunları bir yok et. Şunu da bir yok et. Tamam mı? Tamam, yok etti şimdi bunlar. Tamam, birazcık daha su koyalım. Hadi son beş dört üç iki bir. Mükemmel teknemiz hazır lan. Vallahi mükemmel oldu bence arkadaşlar. Harika. Ben çok beğendim. Şimdi oylayacağız. Bu ne la? Bu ne oğlum? Ya çok kötü olmuş arkadaşlar. Şimdi oy veriyoruz bunlara, tamam mı? Yes cool. Hayır, hiç de cool değil. Hiç güzel değil. Oy ver. En kötü oy verdim. Uy, benimki geldi. Mükemmel olmuş, yemin ederim var ya. Ben böyle bir tekne görmedim. Harika bir tekne olmuş lan. Mükemmel, en güzel oyu verin. Oğlum ya, umarım kazanırım. Oha arkadaşlar, çok güzel yapmış lan çocuk. Arkadaşlar buna yeşil oyu verdim valla, bu güzel ya. Ne yalan söyleyeyim, bu güzel. Bu ne oğlum, her yere tekne koymuş. Bunu ben de yaparım. Bunu yapmakta bir şey yok ki la. Allah'ım ya, bu saçmalık. En kötü oyu verdim arkadaşlar. Evet burada bu la bu ne la, gemi yapmış adam arkadaşlar. Bu da tekne değil ki. Buna da en kötü oyu verdim.
Çaktırmayın, ben herkese en kötü oyu vereceğim, ben birinci olmam lazım. Bu ne? Eh, işte idare eder, iskele yapmaya çalışmış falan da böyle tekne olmaz kanka. En kötünün bir üstünü vereyim sana da, hadi fena değil bak. Gene iyisin oğlum, daha ne istiyorsun ne? Bu en kötü arkadaşlar, buna yapacak bir şey yok. Var mı daha kötü yapan? Evet, benden de kötü bunlar. Vallahi benden de kötü ya. Bu nasıl tekne oğlum, böyle tekne mi olur? Yani beş dakika boyunca bunu mu yaptınız? Şuna bakayım. He, fena değil. Tamam. En kötünün bir üstünü veriyorum bak. Bu da yelken falan yapmaya çalışmış. Yani güzel güzel. Düşüncesi güzel. Oha arkadaşlar bu çok güzel olmuş ya. Ben buna yeşil oyu veririm valla. Bu baya güzel olmuş. Muhtemelen o birinci olacak ya. Bu ne? Oha bu da çok güzel olmuş. Abi ben buna da aynı oyu veriyorum ya. Oğlum ben baya az, az puan aldım galiba la. Bu ne oğlum? Bu ne? Çöp lan bu. Allah çok kötü ya. Arkadaşlar benim yaptığım tekne nasıldı? <laughs> Bence çok da kötü değildi ya. Bence güzel değil. Evet. Ben kaçıncı oldum? Uuu beşinci olmuşum. Hiç fena değil. Evet bu birinci oldu arkadaşlar. Yani hak etti bence birinci olmayı. Bence bayağı güzel olmuş. Şimdi tekrardan tema seçiyoruz arkadaşlar. Bowling salonu, gözlük, fil, böcek. Abi file oy vermeyin ya. Ben bowling salonuna oy vereceğim arkadaşlar. Bence bowling salonu gayet güzel yani. Ya fil seçilecek değil mi? Fil seçildi abi. Fili nasıl yapacağız biz ya? Yani arkadaşlar e, gri yünlerden yapılır fil muhtemelen. Şundan yapılır, tamam mı? Bir tane şundan alayım. Bir de beyaz bunun dişleri olur. Bir de dişlerinden alayım. Allah aşkına çok zor ama bu ya. Nasıl yapacağım ki yani ben fil, ben hayatımda fil görmemişim, bana fil yaptırıyorsunuz. Her neyse başlıyorum. Şimdi güzel bir filin şeyleri arkadaşlar. İncelikleri. Araya bir tane de şöyle boşluk koyuyoruz, tamam mı? Mükemmel bir fil yapacağım şimdi size. Ve bitti. Tada! Arkadaşlar fil karşınıza. Bu filin hortumu arkadaşlar. Burada gözü var, burada dişleri var ve burada da mükemmel kuyruğu var. Ve bunlar da kocaman kulakları. Fil. Vallahi bitti. Bakayım lan millet neler yapmış. Allah aşkına bir dakika şuradan bakabiliyoruz. Bu nasıl fil la Allah'ım ya. Bir benim filme bak, bir şuna bak. Çok kötü. Bu ne la oğlum, böyle bir film mi olur ya? Oo bir dakika, file tırnak ayak yapmış. Bir dakika ben onları yapabilirim. Bir dakika bir dakika ben de yapacağım ondan. Kopya çektim arkadaşlar, bir saniye. Aa bas, alamıyor muyum bundan? Ya kanka nasıl alamıyorum bundan ya? Bunlardan alabiliyor muyum? Ya bunlardan da alamıyorum arkadaşlar. Basamak alamıyoruz galiba. Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar madem otuz saniye kalmış kopya da çekmiyorum o zaman ben ya. Bunun önüne bir de yeşil şey mi, çimen mi koysam acaba? Bu çimen yiyor olabilir arkadaşlar. Tamam birazcık çimen koyalım bunun önüne. Afiyet olsun kankam, gel bunlardan yiyebilirsin. Bunlardan yiyebilirsin. Al bakalım. Tamam hazır. Filmimiz hazır arkadaşlar. Bitti film. Umarım beğenirler. Vallahi artık birinci olmam lazım yani. Yine birinci olamıyorsam artık yok artık. Harika bir film oldu. Evet bakıyoruz. Bu, bu, bu film oğlum, bu ne la? En kötü oyu verdim arkadaşlar. Berbat olmuş. Bu ne la, bir de buraya güneş mi yapmış, ne yapmış bu? Evet file bakıyoruz. Oo bak fena değil. Fena değil lan, benimki daha güzel bence. Tamam en kötünün bir üstünü verdim. Oha ben de kopya çekmiş. Ben de kopya çekmiş ama çok çirkin olmuş. <laughs> Yani benimkine benzetmeye çalışmış birazcık ama kötü bence, ben beğenmedim. Oha benimki uy efsanevi lan, mükemmel olmuş, yemin ederim var ya. Harika lan.
Yani bu zamana kadar görmüş olduğum en iyi fil olabilir. <laughs> Bu ne la, bu ne oğlum, böyle film olur la. Yalnız orman falan yapmış, fena değil bak, güzel tamam. Güzel güzel güzel, yeşili verdim arkadaşlar. Evet buna bakıyoruz, tırnak yapmıştı arkadaşlar. Bu basamaklardan ben alamadım, sen nasıl aldın bilmiyorum ama bayağı çirkin bir fil olmuş bu ya. Çok çirkin kanka, kusura bakma. Evet bunlara bakıyoruz, bu fil değil, bu bildiğin köpek yapmış. <laughs> Oha bir tane daha orman havası falan. Oha çok tatlı olmuş. Arkadaşlar bu güzel olmuş ya, buna iyi oyunu verdim ben. Bu gerçekten güzel olmuş. Bu ne la? La oğlum bu da köpek lan, böyle film olur, kocaman kafası var. Kankam sen ne yaptın? Oo bak seninki de hiç fena değil bak. Seninki de fena değil. Tamam sana da yeşil oy verdim. Ya arkadaşlar ben gene birinci olamayacağım ya. Çünkü o kadar da iyi olmadı benimki ya. Oha bu çok tatlı olmuş. Tamam buna da güzel oyu verdim. Ama muhtemelen o ormanın içinde olanlar kazanacak arkadaşlar tahminlerime göre. Hepsi birbirinin aynısı. Fare lan bu, böyle film olur la, fare bu la. Ve bu birinci oldu. Ben kaçıncı oldum? Ben gene beşinci olmuşum. Gene birinci olamamışım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Of ya çıkıyorum ben lan. Evet iki kez üst üste beşinci olduğum için şu anda moralim aşırı bozuk. Yemin ediyorum çok bozuk ya. Neyse yine de şansımızı denemiş olduk. <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız sizden bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Ve eğer hala abone değilseniz de aşağıda kırmızı bir tane buton var. Oraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.